Erdekliler Mod 10 konseriyle coştu. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Konservatuvar Orkestra Şube Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Mod 10 Gençlik Orkestrası yaz turnesi kapsamında Erdek'te sahne aldı. Muhteşem bir atmosferde geçen konserde izleyiciler arasında yer alan ünlü müzisyen Özer Atik, Mod 10 Gençlik Orkestrası'na hayran kaldığını dile getirdi. Yaz turnesi kapsamında Ağustos ayı boyunca 8 konsere imza atacak olan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı Mod 10 Gençlik Orkestrası Erdek Meydan'da sahne aldı. Umut Ayrıl'ın şefliğinde 8-18 yaş arasında birbirinden yetenekli 45 gençten oluşan Mod 10 Gençlik Orkestrası birbirinden değerli eserlerden oluşan geniş bir repertuarla Erdeklilere müzik şöleni yaşattı. Erdek'e tatile gelen ünlü müzisyen Özer Atik, yaz boyunca gerçekleştirilen en güzel etkinliğin Mod 10 Gençlik Konseri olduğunu söyleyerek Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'a da genç müzisyenlere destek olması nedeniyle teşekkür etti.